Cennet kokulu çocuklarımız evlerimizin sultanları. Tıpkı 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif gibi. Ramazan onlar için bambaşkadır. Çünkü aile fertlerinin günde iki vakit eksiksiz sofrada buluşma sahnesi onlar için muhteşemdir. Hele herkesin imkanları doğrultusunda itina ile hazırlanmış sofrada oruç tutamasa da ezanı beklemesi, yapılan duaya pamuk elleriyle amin demesi görülmeye değer sahnedir. Hiç unutmam. Çocukluğumda sahura kalkmak isterdim her çocuk gibi. Ailem de kaldırırdı. Kıt imkanlara sahiptik o yıllar. Öyle her şeyin bol olduğu zamanlar değil de anlatmaya çalıştığım çocukluk yıllarım. Köy yerinde geçti çocukluğum. Ya bağdan, bahçeden toplanan odun veya tezek yakardık sobalarımızda. Tüp, gaz yerine gaz ocakları vardı evlerde. Gaz lambalarıyla aydınlanırdık. Bunlar bile herkesin her an sahip olduğu şeyler değildi. Elektrik henüz yoktu köylerde o zamanlar. Hastalandığımızda çoğu kez nane, ıhlamur ve kuşburnu kaynatılarak içilir ve öylece iyileşirdik. Öyle her zaman doktora da gidemezdik. Zaten sağlık hizmetleri de öyle çok yaygın değildi. Ama olsun, çok doğal bir hayat yaşadım çocukluğumda. Öyle çeşit çeşit yemeklerimiz de olmazdı. Ama Allah ne verdiyse ona şükreder ve iştahla iftar ve sahur yapardık. Komşulara biz de pişenden götürür, onlar da bize pişirdiklerinden getirirdi. Çorbaya suyu fazlaca kat, komşunu da unutma diyen bir medeniyetti bize bunu öğreten. Çocuklar ellerinde çorba tasları, börek, çörek çıkınlarıyla komşularının kapısını çalar, annem gönderdi diyerek verir ve adeta uçarak dönerdi evlerine sevinçten.
Ezanlar hoparlörlerden okunmazdı. Dediğim gibi elektrik yoktu. O nedenle evin yakınlarında bir yere veya toprak damlara çıkılır ve hocanın ezan sesine kulak verilirdi sessizce. Ezanı duyunca da hep bir ağızdan koro halinde ezan okunuyor diye bağırılırdı. Böylece çocukların temiz ve samimi çığlıkları sokak aralarından evlere süzülürdü bir muştu gibi. Sahurda manilerle birlikte çalan davulcunun sesi inanılmaz bir duygu taşır insana. Sanki lahuti alemden gelir gibi. O şafın suyu boldur, bir kepçe daha doldur. Sahurda köfte varmış, ne olur erken kaldır gibi manilerle süslenir geceleri. Pencerelere koşar çocuklar davulcuyu görmek için. El sallarlar davulculara, onlar görmese de. Tekne orucu tutulur çocuklukta. Birkaç saat veya yarım gün. Sonra gel tutalım orucu der ve bir köşeye sıkıştırır, orucu tutar gibi yaparsınız büyükleri olarak. Çünkü çocuk algısı maddidir. Onun için öyle yaparsınız. Sonra da hediyeler takdim edilir. Bu bir medeniyetin çocuklara anlatım biçimidir. Bana çocukluğumda amcam küçük bir düdük almış ve çok keyifli öttürmüştü. 60 yıldan fazla olmasına rağmen halen unutamam o hediyeyi. Sonra büyüdükçe tekne orucu gerçek oruca dönüşürdü. Oruç tutmayan büyükler de olurmuş. Öyle söylerdi büyükler üzülerek. Ama oruç tutmayanlar veya tutamayanlar da asla açıktan yemezdi çocuklara kötü örnek olmayayım diye. Teravihler çocuklar için biraz yaramazlık, biraz oyun, biraz da yatıp kalkmaktan ibarettir. Secdede yan gözle birbirine bakmak, kıkır kıkır gülmek, büyüklerin asık suratlarını görünce hemen toparlanmak başarıyla yaptıkları rollerdir. Ama saf ve temiz duygularla, asla içinde gösteriş olmayan davranışlarla yaparlar bu hareketleri. Ramazan'ı Ramazan amca zanneder çocuklar temiz yürekleriyle. Sonra Ramazan nedir? Oruç nedir? Öğrenir yaşadığı ortamda.
Özellikle bayramlarda çocuklar görülmeye değer.